Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badırlı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi buradan Cihanbeyli Günyüzü köyünden, Günyüzü mahallesinden hepinizi selamlıyorum. Burada çok değerli, kıymetli köpekler var. Bir arkadaşın onların çekimini yapacağız bugün. Aynı zamanda köpekleri de herhalde meydan köpekleri. Burada güzel bir dişimiz var. Bunların çekimlerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Zaman kaybetmeden haydi videomuza geçelim.
Sen sen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakışıklı bir kardeşimiz. Günyüzü'nden Özcan Mercan. Kendisini bir tanıtsın bize.
Abi Özcan Mercan, Cihanbeyli Günyüzülüyüm.
Evet.
97 doğumluyum. 1997 doğumluyum. Lise mezunuyum. Babamın mesleğini yapıyorum. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Küçük baş vardı kapımızda. Onu bir zaman önce sattık ama çiftçilikle uğraşıyoruz. Baba mesleğinden gelen işte hayvan sevgisine bir türlü son veremedik.
Evet.
Kapımızda köpek besliyoruz. En büyük hobim de odur. Halil abi de bugün evimizde misafir ettik.
Ama
Kendisi de hatırımızı bildi geldi. Sağ olsun, var olsun. Hoş geldin abi sen de.
hoş bulduk. Teşekkür ederim. Arkadaşlar köpek bana doğru geldi. Kusura bakmayın. Isırır diye korktum. Bu tarafa geçtim. Belki görüntüyü bozmuş olabilir.
Bu bizim dişimiz. Daha 2 yaşına girmedi.
Peki şimdi Özcan, şunun ırkını bir soralım sana.
Vallahi abi Türkiye genelinde çok meşhur bilinen Sinyor Vampir var. Onun enikleri. Yani ben dişiyi götürüp onun cinsinden Sinyor Vampir'in oğluna çekmiştik. Cengiz Tuğal abim var. Sağ olsun buradan ona da kucak dolusu selamlar gönderiyorum.
Evet.
Hatırımızı kırmadı. Dişimizi çekti köpeğini. Enikleri ben büyüttüm. Valla bugünlere getirdik. İşte şu an 4 yaşına girecekler yılbaşında. Dişimiz daha küçük. 2 yaşına girmedi henüz.
Arkadaşlar bu taraftaki dişi, öbür taraftaki erkek. Zaten burada bir tek dişi var.
Evet.
Dişinin de boyu zannedersin bir 85 falan var.
83-84 rahat var.
Evet. Çünkü çok dik bir hayvan.
Evet. Evet.
Çok da düzgün, çok da harika yani. Tam bundan yavru tutacağın bir köpek.
Evet.
Çok güzel. Hepsi aynı cins mi bunların?
Tek cins. Tek cins zaten. Ben bunların cinsine de özellikle heves ettim abi. Erkek köpeklerimin annesi zaten kendi dişimizdi. Orijinal kangaldı. Biz yavrusunu aldık. Sonra kıramadığımız bir abimiz vardı. Ona verdik. Şu an çok yaşlı. Hala Cihanbeyli çevresinde bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Dişimizin annesi ayrı.
Öyle mi?
Evet, o bana Samet Acar arkadaşım verdi. Aynı cins. Tabii anne baba erkek köpeklerimden farklı. Mahmut Kürkçü'nün üretimi. Aksaray'da. Mahmut Kürkçü. Çoğu arkadaşımız tanır belki kendisini.
Bunların cinsinde malaklı var mı?
Yok. Malaklı yok.
Yok, belli oluyor.
Evet. Zaten malaklı ben beslemem abi. İsterse bunların 10 katı iyi olsun. Ben beslemem. Ya sarkık dudak köpek hiç sevmem.
Aa, ben de sevmiyorum.
Hiç sevmem yani. Sürü başında olsun veya başka bir yerde olsun mesela yani boğuştuğunda bile dudaklar sürekli dişlerine takıldığında hiç sevmiyorum onu.
Sarkık dudağı sevmiyorum.
Ağzı silik ince olacak böyle kangal tipi. Özellikle şu yatan köpeğimizin burnuyla alnı düz. Tam kangal.
Evet.
Yakından çekebiliriz istersen abi.
Gel gidelim.
Onu sana gösterebilirim yani düz. Kenardan yandan çektiğinde düz bir görünmesi. Çok yaklaşmayalım abi.
Tamam.
Biraz adamcılığı var. Şöyle baktığımızda abi düz.
Evet. Fark ediyorum.
Diğer köpeklere göre alınla burun kısmı düz geliyor. Uzun burunlu bir de. İsmi de Pars. Bu arada Sinyor Pars.
Sinyor Pars.
Pars. Evet.
Sinyor Pars.
Bu da Sinyor Vampir.
Bu da Sinyor Vampir.
Evet. Dedesinin ismini verdim ben ona.
Dişinin adı ne?
Mercan.
Mercan.
Evet.
Vay be, güzel isimler.
Hani diyorlar ya işte bilmem şu kennel bu kennel, bizimki de Mercan kennel, Mercanların Mercan dişisi diyelim.
Evet. Kaç koyun var?
20 koyun var.
He.
Babam, biz koyunu sattık. 150-200'e yakın koyunumuz vardı. Çoban masrafları bize ağır geldiğinden biz sattık. Yani babam işte hobi olarak evin önüne 20 tane falan bıraktı. Geçen sene sürü başında şu köpeğimiz tek vardı. 200 koyunu güdü. Köyün bütün sürülerine, civar köylerin bütün sürülerine kurt dadandı ama bizim köpeğimiz tek başına 200 koyunu korudu yani vermedi. Ha, biz bunu salmıyoruz. İkisini bir saldığımızda da komşu köpeklerine çok zarar veriyorlar.
Evet.
Az göz olmak istemedik. Babam da izin vermedi salmamıza. Yani bu ya ama yek tak pez ro bartı ma rınc li mesk ro tuçu pes. İ zayıf ama tedavi üç pert kırın yani. Zayıf olması onun hiçbir şeyini engellemedi.
Bu kaç santim acaba? Bu da iri ha.
Vallahi ben ölçmedim. Benim arkadaşlarım ölçtü. Yani ben demedim benim köpeğim şu kadar yüksek, bu kadar yüksek. Arkadaşlarım merak etti. Ölçtüler. Pısırık durmasına rağmen 83 net gelmişti. Ama köpeğin yanında dik durduğunda en az 85 santim geliyor.
Evet.
Arkadaşlar bir de komşunun yani bir arkadaşının da bir köpeği varmış. Arkadaş da şimdi o köpeğini buraya getirecek. Bakalım bu köpekler o köpeğe karşı nasıl bir tavır sergileyecekler. Onu da bir göreceğiz. Arkadaşın köpeği nasıl bir tavır sergileyecek? Bunlar ne yapacak? Öyle bir çekim yapacağız. Umarım güzel bir çekim olacak. Sinyor Vampire. Bunlar güdük cinsiymiş arkadaşlar.
He, orijinalden mi böyle bu?
Güdükler aslında pek iri olmazlar ama bunlar çok iri. Şu daha da iri ama zayıf kalmış o. Diyor veterinere de götürdüm diyor, ilaç da verdim ama diyor, yine de diyor etlenmedi. Hayvan niye öyle olmuş bilmiyorum.
Abi bu ne var? Çok sakin ol. Ben varken bir şey yapmaz. Ben olmadım mı tarama istiyor.
Öyle mi?
Dur.
O çok düzgün bir köpek.
Bir. Nipirin yani. Dur.
Aa,
Nipire.
evet.
Dudaklar öyle görünüyor ama yaşlı değil yani. 4 yaşına ayın 27'sinde girecek.
Diyor dudakları beyaz da olsa demeyin ki yaşlı diyor. Aslında 4 yaşındalar diyor. Dişleri de hepsi tamam diyor. Belki arkadaşın sesi mikrofona kadar gelmez diye ben ikinci sefere tercüme ediyorum size arkadaşlar. O yüzden. Wow. Bunlar low.
Ne mod yaptı? Ne yaptın?
Bakın arkadaşlar, psikolojikmen hemen o pes etti ha. Hemen sesinden, hareketlerinden anladı ki o güçlü. Bak gördünüz mü? Hemen belli ediyor kendisini.
Ya ilk başta beyaz nasıl geliyordu? Bu ala da iriymiş ha. Aa, vay bravo bir.
Mükemmel köpek ya.
Tam meydan köpeği güdük ha. Güdük tam meydan köpeği. Oo. Korkusuzca saldırıyor.
Oraya yakınlaş.
Alay küçük ya şimdi. Hoş saldırmıştı ya. Bu hayvan zayıf ya. Bak ala gözleri onu kesti ha. Alanın gözleri onu kesti. Ama gözleri diğerini kesmedi. Bak ala nasıl saldırıyor. İşte böyle. Köpekler birbirinin sesinden demek birbirlerini çözebiliyorlar.
Ya pardon.
Koyun köpeği ya bu taraftaki. Bu kırmızı olan koyun köpeği. <laughs>
Tüy hangi bab yok da bası bro onu.
Ha, bunun cinsi ne?
Bu çoban köpeği abi ya.
Çoban köpeği miydi abi?
İncera. Bu incera yani.
Öyle.
Ama bu da cesur köpek ha.
Ha, irinde.
Evet.
İrinde. Kaloşa, mel vijmeskin bakalım.
Annesi babası nereden gelme bunu?
Abi ben bunu Kelasan köyünden getirdim ya.
Kel Hasan.
Evet.
Ha.
Annesi babası da çoban köpeğiydi.
Hmm. Ama temiz köpek ha. Boş değil.
Yok şaka.
Boş değil. Güzel köpek.
Hırsı çok.
Çok da düzgün.
Baya büyükmüş aslında. Ben uzaktan gelince küçük gördüm de.
Aha.
Amına koyayım. Ben de rot kişi ya. İpten kendini çekiyor. Gitmek için öyle duruyor.
Şu kuyruğundan tuttu ha. Vallahi dedim koparacak diye koparmadı.
Bu taraftaki koyun köpeği belli oluyor.
Abicim
Aynen.
O adam diyor ki ya bana ellemeyin, ben koyunuma giderim koyunumu, ama diğeri diyor ki ben kavga istiyorum. Ben dövüş istiyorum.
Benim mekanıma da kimse giremez diyor.
Yani baksana ne yapıyor ya.
Yani.
İnşallah o kendini de açmaz, koparmaz.
Yok yok abi.
Ağaçta esniyor ya.
He.
O yüzden koparmaz.
Yok, yok. Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, iki köpek, üç köpek oldu mu sürede kısa oluyor, az ve öz oluyor. Bunu bir cumartesi günü paylaşacağız. Özcan kardeşimiz güzel köpekler koymuş kapıya. Güzel köpekleri beslemiş. Biraz zayıf olsalar da ama köpekler cesur, yürekli. Özcan var mı son bir diyeceğim bir şey var mı?
Şuna değineyim abi, köpeklerin biraz zayıf görünebilir. Biz bu işte daha yeniyiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda belki bunların daha iyilerini kapımıza indireceğiz. Daha iyilerini üreteceğiz. Bizi seven herkese kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sizin gibi değerli bir abiyi de bugün ağırladığımız için de ayrı bir mutluyuz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir de alay eniğimiz sonradan geldi.
Teşekkür ederim.
O benim yakın arkadaşım da, yani kuzenim de bağlı. Ona ayrı bakıyoruz orada. İsteyen olursa yardımcı olabiliriz o konuda.
Ya, yani alayı satabilirsin.
Teşekkür ediyorum abi bugünkü çekimler için. Evet, onu verebilir, sıkıntı yok.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.